Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Instagram'da en çok takip edilen oyuncular başından gelen Hande Erçel rol aldı. Dizinin çekimlerinin bitmesinin ardından soluğu Bodrum'da da aldı. Kız arkadaşlarıyla tatilde olan Erçel bu haberlerin sorularını yanıtladığı mesleği fit görüntüsü ve alacağı eğitimle ilgili sorulara cevaplayan Erçel bir süre daha tatile devam edeceğini de sözleriyle ekledi. İşte Hande Erçel'in dikkat çeken güzel pozlarını sizlere sunuyorum canlarım benim. Kanalımı izlemede kalın. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız haberdar ol kanalımda kalın canlarım benim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.